Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sevgili dostlar, bugün Riyazu's-Salihin dersimizde ilmin faziletinden, alimin değerinden ve ilim öğrenmenin kıymetinden bahsetmeye çalışacağız inşallah. Hadis-i şerifimiz kitabımızın bin üç yüz seksen yedinci hadis-i şerifi. An Ebi Umamete radıyallahu teala anhu enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Hazreti Ebu Umame radıyallahu teala anhu'nun rivayet ettiği hadis-i şerifte Resulullah aleyhisselatü vesselam Efendimiz şöyle buyurmuştur. Fadlul alimi alel abidi kefadli ala ednakum. Alimin abid üzere olan fazileti, ilimle vasıflanmış bir kişinin, ilim sahibi birinin abide olan fazileti, üstünlüğü, kefadli ala ednakum. Sizin aranızdan Resulullah Aleyhisselam ashabına hitap ediyor. Benim ashabımdan derecesi en düşük olan kişiye karşı üstünlüğüm kadardır. Subhanallah, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam burada ilim sahibi için, alimler için büyük bir üstünlük ve fazilet olduğunu buyurmuş. Abid dediğimiz kişi aslında ibadetle meşgul oluyor ama yaptığı ibadetlerin de farzlarını, sünnetlerini, haramlarını, fasitlerini bilen kişi. Yani cahil bir kişi değil. İbadetle meşgul oluyor, hayatını ibadet etmeye adamış ama yaptığı ibadetlerin de rükünlerini, farzlarını, sünnetlerini biliyor. İşte bu kişiye olan üstünlüğü benim sizin aranızda en düşüğünüze olan üstünlüğüm gibidir buyurmuştur Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sonra devam etmiştir. İnna Allaha ve melâiketehu ve ehles semâvâti vel ard. Allah Celle Celaluhu, melekleri ve yer ve gök ehli. Hatta nemlete fî cuhriha, hatta yuvasındaki karınca dahi ve hattel hut, denizin karanlığındaki balıklar dahi le yusallûne alâ muallimin nâs el hayr. İnsanlara hayırları öğreten alimlere dua ederler, duacı olurlar buyurmuştur Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İlmin ve alimin faziletine dair çok hadis-i şerif ve çok ayetler vardır. Bu ayetlerden Birisi hel yestevillezine ya'lemûne vellezine la ya'lemûn. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Elbette ki olmaz. İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. Haşyet vasfı, Allahu Teala'dan hakkıyla korkabilmek vasfını Allah Celle Celaluhu buyurmuş ve Allah'tan hakkıyla korkanlar ancak alimlerdir buyurmuştur. Ve şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilm. Allah Azze ve Celle'nin varlığına, tevhid inancına Allah şahitlik eder ve melekler şahitlik eder dedikten sonra üçüncü olarak ve ulul ilm, ilim sahipleri de şahitlik eder buyurmuş ve ilim sahiplerini kendi zatı şerifinden ve meleklerinden sonra getirmiştir. Eğer ilmin ve alimin faziletine dair şu okuduğumuz ayet-i celileden başka bir şey olmasaydı gerçekten yeterdi. Elbette ki buradaki bahsi geçen alimlerden kasıt ilmiyle amil olan ve amellerinde ihlas sahibi olan alimlerdir. Müçtehit imamlarımız gibi, fakihlerimiz gibi, büyük alimlerimiz, kitabımızın müellifi İmam Nevevi rahmetullahi aleyh gibi zatlardır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve Allah Celle Celaluhu kitabında ve hadis-i şeriflerde onların faziletlerine dair nice ifadeler buyurmuşlardır. Bir hadis-i şerifte de Ebu Derda radıyallahu anhu diyor ki ben Resulullah aleyhisselatü vesselam'dan duydum. Şöyle buyurdu. Men seleke tariqan yeltemisu fihi ilmen selekallahu bihi tariqan ilel cenneh. Kim ilim elde etmek için bir yolda yürüse Allah Celle Celaluhu o yolu ona cennet yolu yapar. Ve innel melâikete letada'u ecnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna. Ve melekler ilim talebelerinin ayakları altına kanatlarını sererler. Yaptıklarından razı oldukları için, yaptıklarından razı olduklarını göstermek için melekler dahi, Allahu Teala'nın en şerefli kulları dahi ilim talebelerinin altına kanatlarını sererler. Ve innel alime le yestagfiru lehu men fis semavati ve men fil ard. Alim kişi ki yeryüzünde ve gökyüzünde olan her şey ona istiğfar eder. Onun günahları affolsun diye ona istiğfar eder. Hattel hitanu fil ma, denizdeki balıklar dahi ona istiğfar eder. Ve fadlul alimi ala abidi, alimin abid üzere olan fazileti ke fadlil kameri ala sairil kevakib, ayın, kamerin diğer yıldızlara olan üstünlüğü gibidir.
Ve innel ulema veresetul enbiya. Ve muhakkak ki alimler peygamberlerin varisleridir. Ve innel enbiya lem yuverrithu dinaren ve la dirhema. Hiç şüphesiz peygamberler dinar ve dirhem para miras bırakmazlar. Ve innema verresul ilim. Ancak ve ancak peygamberler ilim miras bırakırlar. Femen ahazehu ahaze bihazzin vafir. İşte kim o ilimden bir pay almışsa çok büyük bir pay elde etmiştir. Şimdi burada meleklerin ilim talebesinin altına kanatlar sermesinin manası hakkında ulema bazı e, ifadelerde bulunmuşlardır. E, bazı alimler bu tevazudan bir kinayedir demişlerdir. Yani onların yaptığı işler o kadar, yaptıkları iş o kadar büyük ve o kadar üstün ki melekler onların yanında tabiri caizse hazır ola geçerler ve mütevazı bir şekilde boyun eğerler. Bazı alimler uçmazlar, kanatlarını e, yere eğerler, uçmazlar ve bazı alimler ise gerçekten de kanatlarını onların, gerçek manasında kanatlarını onların ayaklarının altına koyarlar ve onları maksutlarına götürürler, gidecekleri yere götürürler, ilmi anlamda buyurmuşlardır. Peki denizdeki balığın, yuvasındaki karıncanın bir alim için istiğfar etmesi ne demektir? Büyüklerden birine bu sorulduğu zaman şöyle cevaplandırmış. Alim kişi ilmiyle amel ettiği vakit, insanlara ilim öğrettiği zaman, insanlara hayrı öğrettiği zaman, onları şerlerden engellediği ve şerlerden yasakladığı zaman, insanlar da o alimin sözüyle, o alimin verdiği derslerle, nasihatlerle, emri bil maruf ve nehy anil münker vesilesiyle Allahu Teala'nın emirlerine uydukları ve yasakladıklarından kaçındıkları zaman Allah Celle Celaluhu kullarından razı olur. Kullarından razı olan Allahu Teala onların taat-ı ibadeti vesilesiyle kulların üzerine ve dünyaya bereketini yağdırır. Yağmur yağdırır ve bununla insanlar istifade ettiği gibi bu rahmet ve bereketten hayvanlar da istifade eder ve bu rahmet ve bereketten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurduğu gibi denizdeki balıklar dahi istifade eder. Bunların hepsi de ilim kaynaklıdır ve ilmin bereketinden hasıl olmuştur. O sebepten dolayı hayvanlar dahi bir alimin, alimlerin vesilesiyle menfaatlendiklerinden dolayı alimlere istiğfar eder buyurmuştur ehl-i sünnet alimlerimiz.
Tabii ilmin fazileti hakkında büyüklerin çok beyanları vardır. İmam Şafii rahmetullahi aleyh şöyle buyurmuştur. Men arâded dünya fe aleyhi bil ilm. Kim dünyayı isterse ilme sarılsın. Ve men arâdel âhirete fe aleyhi bil ilm. Ahireti isteyen yine ilme sarılsın. Fe innehu yuhtacu ileyhi fi kullin minhuma. Çünkü ilim dünyevi işlerde de uhrevi işlerde de kendisine muhtaç olunan, ihtiyaç duyulan şeydir. Gerçekten de uhrevi meselelerde eğer biz Allah Azze ve Celle'nin rızasını kazanmak istiyorsak namaz kılmamız için, oruç tutmamız için, zekat, hac vesaire ibadetler için Allah Celle Celaluhu'nun emirlerini ve yasaklarını bilmemiz lazımdır. İlim lazımdır ki ona ulaşabilelim. Eğer dünyayı istiyorsak, bir aile istiyorsak ailemiz ile olan hukukumuzu öğrenmemiz, ticaret yapmak istiyorsak ticaretimizde olan hukukları, faizin haram olduğunu, Allah-u Teala'nın emirlerini ve yasaklarını bilmemiz lazımdır ki bizler dünyayı kazanalım. İşte dünya isteyen de ahiret isteyen de ilme sarılsın buyurmuştur İmam Şafii radıyallahu teala anhu. Yine kendisi şöyle ifade buyurmuştur. Men la yuhibbul ilme la hayra fih. İlmi sevmeyen de hayır yoktur. Fela tekun beyneke ve beynehu ma'rifetun ve la sadaka. İlmi sevmeyen kişiyle senin aranda ne arkadaşlık ne de bir yoldaşlık ne de bir tanışma olsun. Onunla hiçbir bağın olmasın. Çünkü fe innel ilme hayatul kulub ve misbahul basair. İlim kalplerin hayatıdır ve basiretlerin de ışığıdır, nurudur. Eğer ilim yoksa basiretler nursuz, ışıksız kalır, basiret körlüğü olur ve kalpler ölür buyurmuştur. Hazreti Muaz İbni Cebel radıyallahu teala anhu'nun rivayet ettiği şu hadis-i şerif aslında bu konudaki bütün meseleleri aydınlatıyor ve bize ilmin, alimin, ilim talebesinin faziletlerini açıkça serdediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Teallemul ilim. İlim öğrenin. Fe inne taallumehu lillahi haşye. Çünkü ilim tahsil etmek, ilim öğrenmek Allah Celle Celaluhu'dan korkmak demektir. Çünkü Allah Teala benden hakkıyla korkanlar ilim sahipleridir, alimlerdir buyurmuştur. Ve talebehu ibade. İlmi talep etmek ibadettir. Onun için alimin uykusu cahilin ibadetinden daha hayırlıdır buyurulmuştur. Cahil kişi abid kendisine, cahil olmayan abid hatta kendisine çalışır, kendisine ibadet eder ama alim bütün insanlara Allah-u Teala'nın emirlerini öğrettiği için uykuda dahi olsa onun yaptığı amel hepsinden daha hayırlıdır. Ve müzâkeretehu tesbih.
İlim müzakeresi, ilmi meclislere iştirak etmek, bir hadis meclisi, bir tefsir meclisi, bir fıkıh meclisinde bulunmak ve bunu konuşmak, tartışmak, öğrenmeye çalışmak, bunu müzakere etmek, Allahu Teala'yı zikir ve tesbih etmektir. Vel bahsi anhu cihad. İlmi araştırmalar yapmak Allah yolunda cihattır. Ve bezlehu li ehlihi kurbe. Ve ilmi ehline aktarmak Allahu Teala'ya yakınlaşmaktır. Ve ta'limehu limen la ya'lemuhu sadaka. Bilmeyen kişiye ilim öğretmek sadaka vermektir. Li'ennehu ma'alimul halali vel haram. Çünkü ilim helal ve haramın işaretleridir, direkleridir. Ve menaru subuli ehlil cenne. Cennet ehlinin nurudur, aydınlığıdır. Ve huvel enisu fil vahşe. Issızlıkta bir samimi dosttur ilim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifi buyuruyor ki وَالصَّاحِبُ fil gurbe. İlim gurbetteki yoldaş vel mutahaddisu fil halve. Yalnız kaldığında kendisiyle konuşabileceğin bir arkadaştır. Ve delilu ale serrai ve darra. Bolluk anında da darlıkta da ilim rehberdir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve silahu alel a'da. Düşmanlara karşı silahtır ilim. Ve zeynu indel ahilla. Dostların yanında bir süstür. Gerçekten de ilim öyle bir süstür ki dostlar meclisinde meclis ilimle şenlenir, ilimle güzel bir meclise dönüşür. Yerfa'u bihillahu akvamen feyec'aluhum fil hayri kâde. Allahu Teala ilimle toplumları yüceltmiştir ve ilim sahiplerini o toplumlara komutan kılmıştır, önder kılmıştır. Ve immeten tuktefa atharuhum. İmam kılmıştır ilim sahiplerini. Onların eserlerine tabi olunan imamlar. Baksanıza İmam Ebu Hanife, İmam Şafii, İmam Malik, İmam Ahmed İbni Hanbel radıyallahu teala anhum gibi zatların eserleri günümüze kadar dünyadaki bütün müminler tarafından takip ediliyor ve onların eserleriyle bereketleniliyor. Ve yukteda bi ef'alihim. Onların yaptığı fiillere insanlar uyuyor. İmam Şafii'nin yaptığı fiillere uyuyor ve bunu İmam Şafii Hazretleri yapmıştır diyoruz. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ve yuntaha ila ra'yihim. İnsanlar meselelerde, aralarında olan husumetlerde, meselelerde ilim sahiplerinin görüşlerine giderler. Ve tergabul melâiketu fî hulletihim. Melekler onlarla beraber olmak için onların dostluğuna rağbet ederler. Ve bi ecnihatiha temsahuhum. Kanatları onları mesheder, onlara dokunur. Ve yestagfiru lehum kullu ratbin ve yabis.
Yeryüzünde kuru yaş, her şey ilim sahibi için istiğfar eder. Ve hitanul bahri ve havammuhu. Denizdeki balıklar ve küçük canlılar. Ve sibagul berri ve en'amuhu. Vahşi hayvanlar ve evcil hayvanlar ilim sahipleri için istiğfar eder. Li'ennel ilme hayatul kulubi minel cehl. Çünkü ilim buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, cehaletten kurtulmak için kalbin hayatıdır. Ve misbahul ebsari fi'z-zulem. Karanlıklarda zihinlerin, basiretlerin ışığıdır. Yebluğul abdu bil ilmi menazilel ahyar. Kul ilimle hayırlı insanların derecelerine ulaşır. Ve derecatil ula fid dünya vel ahire. İlimle dünya ve ahiret derecelerine ulaşır kul. Et-tefekkuru fihi ya'dilus siyam. İlmi bir meselede tefekkür etmek, oruç tutmaya eş değerdedir. Ve mudarasetuhu ta'dilul kıyam. Geceleri namaz kılmak ve geceyi ihya etmeye denktir ilim müzakeresi ve ilmi araştırmalar. Bihi tusalul erham. İlimle sıla-i rahimler yapılır. Ve bihi yu'raful halalu minel haram. İlimle helaller haramlardan ayırt edilip bilinebilir. Ve huve imamul ameli vel amelu tabi'uhu. İlim amelin imamıdır, önderidir ve amel de ilme tabidir. Yulhemuhu suada ve yuhramuhu'l eşkiya. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem son olarak şöyle buyuruyor. İlim cennet ehline ilham edilir ve cehennem ehli ilimden mahrum kalır. Gerçekten ilimle meşgul olmak, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da hadis-i şeriflerinde belirttiği gibi büyük bir mertebeye sahiptir. Ama ilimle meşgul olmasak dahi ilim talebelerini ve alimlerini sevmek de bütün müminler üzerine vaciptir. Çünkü ilmi sevmezsek sanki dinimizi sevmiyormuş gibi oluruz. Çünkü dinimizi bize öğreten alimlerdir. Bazı rivayetlerde şöyle buyurulmuştur. Allah Teala'nın huzurunda bir kul hesaba çekilir. Seyyiatları yani günahları sevaplarına ağır basınca cehenneme gidilmesi, gönderilmesi emrolunur. فَاِذَا ذُهِبَ بِهِ يَقُولُ اللّٰهُ Teala li Cibril aleyhisselam. Cehenneme götürülürken Allah Celle Celaluhu Cibril aleyhisselama söyler. Edrik abdi ves'elhu. Kulumu tut ve ona sor. Hel celese fi meclisi alimin fid dünya feagfire lehu bi şefaatihi. O kulum hiç dünyada bir alimin meclisinde bulunmuş mu? Ben o alimin şefaat etmesiyle onu bağışlayayım. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde kıyamet günü üç taife insanlara şefaatçi olacaktır. El enbiya, thummel ulema, thummel şüheda. Peygamberler, sonra alimler ve sonra da şehitler şefaatçi olacaktır buyuruyor. Allah Celle Celaluhu sor o kuluma. Bir alimin meclisinde bulunmuş mu o alimin şefaatiyle ona mağfiret edeyim? Sebep arıyor Allah Celle Celaluhu.
Her şeyi ilmiyle kuşattığı halde sebepler aleminde Cibril Aleyhisselam'a sorduruyor. Cibril Aleyhisselam ona soruyor ve kul ben hiçbir alimin meclisinde bulunmadım diye cevap verince Cibril Aleyhisselam edebinden dolayı Ya Rabbi ente a'lemu bihali abdik cevap vermiyor. Allah'ım sen kulunun halini daha iyi bilirsin. Cevabını da sen biliyorsun Ya Rabbi diyor. Bunun üzerine Rabbul Alemin hel ahabbe alimen, sor ona hiçbir alimi sevmiş mi diyor. Bunun üzerine soruyor ve cevap olarak kul yok diyor, bir alimi sevmedim. Cibril Aleyhisselam'a sor diyor. Bir alimin sofrasında oturmuş mu? Kul yok. Cibril Aleyhisselam'a yine sor diyor. İsmini ve nesebini sor. Bir alimin ismine muvaffakat ediyor mu? Bir alimin ismiyle denk geliyor mu diye sorunca eğer onun ismi ve nesebinin ismi bir alime denk geliyorsa o bağışlanacak buyuruyor Allahu Teala. Bunun üzerine sorunca ismi ve nesebi de denk gelmiyor. Cibril Aleyhisselam Allahu Teala şöyle buyuruyor. Huz biyedihi ve edhilhu'l cenne. Onu tut ve cennetime koy. Fe innehu kana yuhibbu raculen kana zâlike'r raculu yuhibbu alimen. O kulum bir adamı seviyordu ve o adam da bir alimi seviyordu. Alimi sevmese dahi alimleri seven bir adamı sevmesi münasebetiyle Allah Celle Celaluhu o kulunu mağfiret ediyor ve onu cennet ve cemalullahı ile müşerref kılıyor. Feyuğferu lehu bi bereketihi, onun bereketi vesilesiyle mağfirete kavuşuyor. Rabbim ilmiyle amil, amellerinde ihlas sahibi olan alimlerin dizinin dibinden, huzurundan ve meclislerinden bizi ayırmasın. Alimlerimizden istifade etmeyi bizlere nasip eylesin ve onların bereketiyle de Rabbimizin mağfiretine kavuşmak ile bizleri şereflendirsin. Değerli dostlar, bugün ilmin ve alimin faziletlerinden bahsetmeye çalıştık. Allah Celle Celaluhu sizlerden razı olsun. Allahu Teala'ya emanet olun.